İlçemiz Orhangazi tarafından Osmanlı topraklarına katılmış, kültürler harmanı olan, aynı zamanda sanayisi ve nüfusu hızla gelişen ve artan bir kenttir. Orhangazi, İznik Gölü ile arkadaşlık kurmuş ve zeytin üretiminin merkezi olmuştur. Bursa, Yalova, İzmit ve İstanbul'a konumsal yakınlığı sebebiyle cazibe merkezi olmasını sağlamıştır. Okulumuz İmam Hatip Lisesi ilçe merkezinde Arapzade Mahallesi'nde Fevzi Efendi Caddesi üzerinde konumlanmıştır. Okulumuza ulaşım son derece kolay ve güvenlidir. Çevre halkı her gün bu vizyon sahibi öğrencileriyle hayat bulmaktadır.
bin dokuz yüz seksen yılında eğitim ve öğretime başlanılan okulumuzda on dokuz derslik ve bir adet laboratuvar bulunmaktadır. İki katlı olan okulumuzda iki büyük bahçe yer almaktadır. Bahçe, öğrencilerimizin oyun ve dinlenme ihtiyaçlarını karşılayacak kapasitededir. Bizler bilgili, kültürlü, başarılı, kendine güvenen, değişime ve gelişime açık, kendi değerlerimizle birlikte insanlığın ortak kazanımları olan evrensel değerleri özümsemiş, yaratılanı yaradandan ötürü sevebilen, tabiatı tahrip değil, imar eden, sorun değil, çözüm üreten, batıl inanç ve hurafelerle mücadele eden, farklılıkları doğal ve zenginlik kabul edip bunlardan yararlanmayı hedefleyen, insana, düşünceye, özgürlüğe, ahlaka ve kültürel mirasa saygı duyan kişilikli, hayata ve üniversiteye hazırlıklı, örnek ve önder fertler yetiştirmek için varız. Vizyonumuz şu ki, tüm öğrencilerimizi akademik, sosyal ve kültürel açılardan önder bireyler olarak yetiştirerek Türkiye'ye öncü, dünyaya örnek bir eğitim kurumu olmak için varız. Öğrencilerimizi ülkemizin ve dünyamızın ihtiyaç duyduğu din, bilim, sanat ve kültürel alanlarında yetkin, kültürel mirası değerlendirebilen, yaşanan hayatı yorumlayabilen, problemlere çözüm üretebilen, ahlaki olgunluğa sahip fertler olarak yetiştirerek yüksek öğrenime hazırlamak için varız. Üniversitelerimizin ilahiyat, hukuk, tıp, edebiyat, iktisadi ve idari bilimler, bilgisayar ve makine mühendisliği gibi bölümleri en iyi derecelerle kazanabilecek ve eğitimini iyi bir şekilde sürdürebilecek altyapıya sahip öğrenciler yetiştirmek için varız.
İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esaslarıyla ilgili hizmetleri yürütmek, aynı zamanda din konusunda toplumu aydınlatmak ve ibadet yerlerini yönetmek amacıyla kurulan Diyanet İşleri Başkanlığımızda görevlendirilecek niteliklere haiz din görevlileri yetiştirmek için varız. Bizler yükümüzün ağır olduğunun farkındayız. Bu yola sabırla, tahammülle, ibadet, aşk ve vecdiyle girdik ve devam etme azmindeyiz. Fatih Projesi kapsamında eğitim ve öğretim akıllı tahtalarla okulumuzda yapılmaya devam edilmektedir.
Benim e, bu okulu seçmemdeki amacım e, öğretmenlerimizden e, daha iyi bir din eğitimi alabilmek, daha iyi yaşamı öğrenebilmek ve başkalarına öğretebilmek içindi. Gelecekteki hedefim de zaten bu, bu amaçlaydı. E, ben üniversite için de ilahiyat düşündüğüm için bu okul benim için gerçekten çok iyi bir avantaj. E, derslerimizde de zaten akıllı tahta bize çok yardımcı oluyor. Bizimle ilgilenmeleri, hoşgörüleri, sevgileri hepsi bize yeter zaten. Bence bu okul gerçekten bunu, bunları yaşamamız açısından bize çok şey katıyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben on bir A sınıfından Ayşe Akbulut. Bu okula ilk başlarken İlahiyat Fakültesini düşünürken artık kas sistemin kalkmasıyla diş, fakülte, diş hekimliği fakültesini düşünüyorum. Siz değerli kardeşlerimize bu okulu tavsiye ediyorum.
Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, okulumuzun yapımı hayırsever amcamız Halit Tahancı tarafından bağışlanan arsa üzerine bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında başlanmış, bin dokuz yüz seksen yılında bitirilmiştir. Okulumuz bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen bir eğitim öğretim yılında yetmiş bir öğrenciyle eğitim öğretime başlamış. Bu dönemde sekiz yıl boyunca sadece ortaokul eğitimi vermiştir. Ortaokulu bitiren her öğrenciyi okulumuzu okumaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Sevgili gençler, amacımız bilgili, kültürlü, başarılı, kendine güvenen, insana, düşünceye, özgürlüğe, inanca saygı duyabilen kişilikli fertler yetiştirmektir.
Amacımız duygularını, düşüncelerini, hayallerini, bilgisini ana diliyle en güzel bir şekilde ifade eden öğrenciler yetiştirmektir.
Çocuklarımızın matematik öğreniminde bir adım öne geçebilmesi için biz buradayız.
Şüphesiz ki yabancı dil eğitimi çağımızda çok önemlidir. Biz de okul olarak dil eğitimine çok önem veriyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Gayemiz Akif'in göstermiş olduğu bir nesil yetiştirmek. Ne diyor Akif? Doğrudan doğruya Kur'an'dan alıp ilhamı, asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı.
Durağan bir hayattan dinamik bir hayata geçişin adıdır Orhangazi Anadolu İmam Hatip Lisesi.
İmam Hatipli olmak, tutarlı ve dürüst olmaktır.
İmam Hatipli olmak,
namus ve iffetine düşkün olmak demektir.
İmam Hatipli olmak,
İnandığı gibi yaşamaktır.
İmam Hatipli olmak, görevini hakkıyla yapmak demektir.
İmam Hatipli olmak,
gaflet ve huysuzluktan uzak durmaktır.
İmam Hatipli olmak, ailesine ve çocuklarına karşı sorumluluklarını bilmek demektir.
İmam Hatipli olmak,
özü sözü bir olmaktır.
İmam Hatipli olmak, başkalarını düşünmektir.
İmam Hatipli olmak, çevresiyle iyi ilişkiler kurmak demektir.
İmam Hatipli olmak, namusuna ve iffetine Düşkün olmak demektir.
İmam Hatipli olmak, düşünerek davranmaktır.
İmam Hatipli olmak kendi için istediğini başkaları için de istemektir.
İmam Hatipli olmak, ilkeli olmaktır.
İmam Hatipli olmak.